Çok önemli bir edebiyat eserinin, Reşat Nuri'nin Aynı adlı romanından uyarlanan Yaprak Dökümü'nün çok önemli bir parçasıydın. Ferhunde'yi oynadın. Çok sevildi. Ferhunde, yani dizi çok sevildi evet ama Ferhunde de muazzam sevilen bir karakter oldu. Bir neden, iki sen ondan bir şey öğrendin mi?
Çok şey öğrendim. Ben de onu çok sevmişim. Bunu yeni anladım. Bir program yapıldı. Fenomen karakterler üzerine.
Hı.
Benle de Ferhunde üzerine yaptılar o programı. Ferhunde üzerine konuşurken ne kadar özlediğimi, ya oynadığım o kadınlar arasında ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar onunla aslında empati kurduğumu, yani onun bütün yaptıklarının nedenleriyle onu savunduğumu, bir bayağı savunma avukatı gibi ne kadar içselleştirdiğimi ve bir taraftan da özlediğimi falan fark ettim.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Kıymetliymiş gerçekten. Çok şey öğrendim. Şöyle ben yani ilk gençlik yıllarımda 20'lerin başında başlayıp bir 5 sene sürdüğü için benim için hani evet Kadın İsterse vardı ama o bir sitcomdu ve evet o bir karakter yaratmakla ilgili bana çok hani o da kıymetliydi ama burada başı sonu olan çok etlendirebildiğim, bir de Deniz'in kendi serüveninde de evet evet.
O ilk işinde evet, evet. Bu zor görev canım. Yani Ferhunde zor bir görev.
Tabii. Ya bir de kötü kadın hani şey yani güya kötü bence hiç değil çünkü o konak içinde bir sürü yani yurtlarda büyümüş, üvey babası buna taciz etmiş, annesi onu öldürmüş, bu yurttan çıkmış, üniversite okumuş falan bir kızdan bahsediyoruz.
Yani.
Ama o konakta pamuklar içine sarılı iki tane kız kardeşin o şartlarda ne oldu ortadayken kıyasladığında kim yani
Evet. Kim suçlayacak, kimi nasıl suçlayacak?
evet yani dolayısıyla hani bir sürü neden bana çok şey öğretti. Çünkü ben o benden çok daha kadındı. O benden çok daha çok çok adım öndeydi. Onu anlamaya çalışırken bir sürü şey öğrendim. Yani kadın olmaya dair, evliliğe dair. Çünkü onu gerçek kılman gerekiyor içinde.
İnandırıcı hale getirmek zorundasın, evet.
Tabii çok çok şey öğrendim. Hakikaten yani dışarıdan bu meslekten uzak insanlara çok tuhaf gelebilir ama hakikaten çok şey öğretti bana. Hem Ferhunde öğretti, hem o set öğretti. Kocaman 5 senen o dönem benim, o dönem işte ben okuldan mezun olmuştum, bir dizi oynamıştım ama ondan sonra ben evet ben oyuncuyum dedim. Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Hı.
Ben bir kadınım. Ben varım. Evet ya ben dediğim bir ben oldum yani hani.
Az şey mi?
Evet büyüdüm.
Peki ben oyuncu olarak merak ediyorum. Şimdi 5 sene Ferhunde'yi oynuyorsun ama bir kere Yaprak Dökümü o kadar uzun bir şey değil. Ferhunde de o kadar uzun boylu değil. Hiçbir karakter 5 sene devam edecek kadar hayatta yazılmadı. Hakan Günday'ın olağanüstü bir lafı vardır. Daha filmini çektikten sonra onun daha romanından ve hatta onun da senaryosundan filmi çektikten sonra Bosna'da bir yerde söyleşideydik.
Birisi bir edebiyat düşkünü, meraklısı, birisi çok şey dedi. Hakan Bey dedi, bu dedi roman dedi yarım kalıyor gibi biraz dedi daha. Yani daha devam etmesi gerekirdi gibi hissettiriyor. Sonra şeye ne oldu, çocuğa ne oldu falan filan. Hakan şöyle bir düşündü, sonra da dedi ki bir roman yeterince yani çok uzarsa bütün karakterler ölür dedi. Yani öyle bir şey.
Evet.
Soru şu, 5 sene oynadığın bu karakter nereden nereye evrildi ve o Ferhunde ile nasıl baş ettin? Diğer arkadaşlar kendi oynadıkları rolle nasıl baş ettiler? Senarist onunla nasıl baş etti? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Kaç bölüm oynadınız? Yaprak Dökümü'nü sayamayacağım tabii.
Yani 200'e yakın işte.
200, evet yani.
200'ü geçmedi de.
Evet yani.
189 mu bir şeydi o.
Allah'tan o zaman 140 dakika değildi galiba, değil mi?
Evet, evet, evet.
Neyse.
Yani o zaman 90 dakika yerli dizi yersiz uzundu.
Peki illallah demedin mi Ferhunde'de?
Ya demedim, neden biliyor musun? Bir kere yani öveceğim burada, yapmak zorundayım bunu. Ece ve Melek gerçekten çok akılcı yazarlar.
Lütfen övülecek ne varsa övelim. Çok eksik bırakıyoruz övme işini.
Evet, çünkü yani o kadar nabza göre şerbet, yani bir şey yazıyorlar, onu oynuyoruz ve oradan gidecek şeyi çıkarıp yani çekiyor ve oradan bir hikaye yapıyor ve onu yani sendeki o şeyi görmesi genç ve yeni yetme bir oyuncu olarak o kadar kıymetli bir şey ki, çünkü bazen bir sürü şey yapıyorsun, yani keşke görseler ya şurada bir şey yapıyorsun diyorsun.
Evet. Şöyle. Cımbızla çekip genişletiyor değil mi? Evet. O zaman şöyle diyebiliriz değil mi?
Burada içinden
İyi oynanan bir karakter, iyi bir oyuncu, senariste aslında kapılar da açar.
açar.
Sadece senaristler oyunculara kapıları açmıyor.
Ya iyi senaristle iyi oyuncunun paslaşması dünyanın en güzel şeyi.
Ması bambaşka oluyor.
Yani tek tarafın iyi olması yetmez. Burada harika bir paslaşma vardı.
Evet, doğru. Doğru. Doğru.
Çünkü zaten Ferhunde bu arada yani romanda da o kadar büyük bir karakter değil.
Evet.
Yani o sonradan öyle oldu. Ama hiç bitmedi macerası.
Evet.
Hakikaten de bunu laf olsun diye söylemiyorum. Çünkü ben kendi içinde bulunduğum şeylerle ilgili bitirmesini bilirim yani tiyatro oyunlarında olsun. Yani bitince biter. O kadar böyle o şeye kapılıp hadi nasıl olsa gidiyor yıllarca falan diye öyle bir duygum yok. Ama hakikaten sonuna kadar da çok keyifli. Bir de birazcık işte fanfatal karakterlerin birazcık tabii daha şeyli olması, yani malzemesinin biraz daha inişli çıkışlı oynamaya müsait.
Civcivli.
Evet, onun da avantajı tabii.
Evet. Güzel ama onda hakkı verilirse öyle oluyor işte. O yüzden tekrar bir kere daha tebrik ediyorum. O kadar uzun soluklu bir işi o kalitede götürebilmek. Bak o zaman çok insafsız bir soru sorayım. Edip Cansever mi, Turgut Uyar mı, Cemal Süreya mı?
Edip net. Daha geçen gün eşimle bunun, o daha Turgutçu, ben dümdüz Edipçiyim ya, bayılıyorum yani her anlamda.
Edip Can. Öyle mi?
Yani bir kere kalemini, şiirini çok seviyorum. Bir de yani ben Tomris olsaydım Edip'i seçerdim.
Tomris Uyar olsa ya.
Evet.
Aa. Ay burada ne varmış inanmıyorum ya. Aa ne tesadüf. Edip mi seviyorum dedin? Hangisini okumak istersin?
Ay ben mi?
Tamam.
Yaşamak telaşı. Hiç böyle ısınmamıştım daldaki vişneye, vitrindeki aydınlığa, salça kokusuna mutfağımın, akan dereye, uçan buluta. Hiç böyle ısınmamıştım yaşamaya. Böyle.
Çok tatlı. Müthiş değil mi ya?
Ne kadar kendiliğinden, ne kadar hayattan, ne kadar
Edip Cansever. Rafine.
şey değil böyle kafiye kafiye. Yani tabii ki ben de şiir okumaya daha Ümit Yaşar Oğuzcanlarla falan başladım ama sonra seçiyorsun ve evet bu ikinci yeni çok çok tabii tabii canım, onu da çok seviyorum ama hani o bütün o kafiyeleri attığında bu yalınlık.
Tabii canım. Onun da yeri başkadır. Yani şimdi. Aşıksın, perişansın, Ümit Yaşar'a sarılmayacaksın da ne yapacaksın yani?
Oh, tabii canım, neydi o gözlerini yırtarak tavana baktın mı hiç bilmem ne yapıyor.
Ya, ha?
Tabii canım, bütün şiir yarışmalarını Ümit Yaşar Oğuzcanlarla kazanmıştım.
Tabii.
<laughs> O benim kıymetli babam.
Evet, sen okuma bayramlarında şiir okuyormuşsun.
Tabii ben sunucuydum, şiir okurdum öyle. O yüzden bayramlar tabii.
Sahne insanıydık diyorsun.
<laughs>
Nazım Hikmet ve tabii Özdemir Asaf galiba çok seviyorsun değil mi?
Nazım başka.
Nazım zaten, Nazım kim sevmez?
Nazım kıymetlimiz.
Nazım sevmeyen de ne bileyim, Nazım şiiri sevmeyen de ne bileyim yani.
Nazım bir adam olarak da bana çok yakışıklı geliyor. Şair olarak da çok güzel geliyor. İnsan olarak da ne güzel duruyor.
Biz o kısma bakmıyoruz efendim, bilemiyoruz.
Hı?
Biz o kısma bakmıyoruz. Biz.
Ya hayır hayır yani çok her şeyle bir bütün olarak ne güzel bir adam yani.
<laughs> Müthiş, evet. Büyük hikaye tabii, çok büyük bir hayat hikayesi Nazım.
Çok. İsmi de güzel. Nazım isim olarak da çok güzel.
Evet. Peki.
Belki çocuğum olursa ismini Nazım koymak isterim mesela.
İstiyor musun çocuk?
Gelirse olur. Yani öyle bir...
Bakacağız diyorsun.
Evet. <laughs>
Sen yeni evlendin, bir sene oldu.
Bir sene oldu.
Bir sene oldu. İyi, daha karar vereceksiniz. Dur oradan vurmayayım şimdi seni çok. Belki yeri gelir. Peki, yalnızlık sana ne hissettiriyor bu hikayeden sonra? Zaten korkarım diyordun.
Evet evet böyle yani tabii ki.
Böylesi de çok korkunç değil mi?
Ya kim korkmaz ki yani insan hani böyle yalnızlıktan korkar yani.
Kim korkmaz yalnızlıktan? En münzevi insan bile değil mi?
Tabii ki yani şu başımıza gelen bazı felaketlerde bile öyle hissetmiyor muyuz? Yani depremlerde, işte salgında, Covid'de yalnız kaldığımızda yani o zaman işte o yalnızlığın çıplak ve acı yüzüyle tak diye kalıveriyorsun. Ben hepsinde yalnızdım. Yani kedim vardı.
Şati, Şati.
Şati'ydi evet, rahmetli canım kızım. Bu o seçtiğim yalnızlık değil yani o zamanlarda tak diye bilme yani çok garip bir yalnızlıkla yüzleştik ve hepimiz bundan korktuk, korkuyoruz, korkarız da insanız yani neyle savaşacağız ki bu?
Ha. Kimi zaman yalnızlık güzel bir seçim tabii. Seçilmişse, daha demin de konuştuk, güzel oluyor ama merak ediyorum. Senin sevdiklerin tarafından yalnız bırakıldın mı? Yani Sevgi Hanım'dan hareketle bırakıldın mı?
Bırakıldım, bırakıldım ama artık onları sevmiyorum.
Sen de vedalaşabiliyorsun galiba kolayca. Yani bir benzerlik var aranızda, evet.
Çünkü benim yalnız bırakılmalarım hayatıma devam etme biçimim ve yani benim duruşumu çok etkileyen şeylerdi. Oralarda beni yalnız bırakanlar sonrasında da olmasınlardı ve artık yoklar.
Bak ne kadar kibarım, hiç üstüne gitmiyorum bu konunun. <laughs> Uzaklaşmak istediğinde Burgazada'ya gittiğin dönemler varmış.
Evet.
Burgaz düşkünüsün.
Evet.
Uzaklaşmak ve yalnızlaşmak aynı şeyler mi? İnsan uzaklaşarak kafasındakilerden, kalbindekilerden de uzaklaşabiliyor mu? Yani vapura atlayıp 1 saat 15 dakika gittiğin zaman geride bırakabiliyor musun?
Aslında uzaklaştığımda yakınlaşmış oluyorum. Tam tersi. <laughs> Yani ben kendime yakınlaşmak için uzaklaşıyorum.
Ha, tamam. Kendime doğru uzaklaşıyorum diyorsun.
Evet, ben kitaplarımla ve gidiyorum ve orada özellikle Covid döneminde o hani cumadan pazartesiye kapanıyorduk ya, ben oralarda gidiyordum.
Evet. Ha.
Uzaklaşıyordum ama kendime çok yakınlaşıyordum. Sıkça yazıyordum, okuyordum.
Sevgi Soysal'a babası Sipsi diyormuş ya.
Ya tatlı, evet.
Çok tatlı, düdük manasında. Halil Ergün sana ne diyordu?
Şati diyordu işte, Şati Filli, Şati Filli.
Şatil, şatilli, şatirifilli mi diyordu?
Şati Filli diyordu.
Şatifilli.
Kısaca da Şati'ydi o. İşte kedimin adı da oradan.
Şati. Hmm. Ne demek o?
Yani işte birazcık Ferhunde'den yola çıkarak tabii diyordu ama yani biraz hafif fingirdek tabii.
Hafif oynak, ha, fingirdek oynak falan.
<chuckles> Ama iyi tatlı anlamda yani.
Tamam, orada tabii şey var, ironi var, evet.
Aldım kabul yani. <chuckles> Tabii.
Peki yakın zamanda kaybettin Şati'yi, değil mi?
Evet, evet.
Nasıldı, yokluğuyla nasıl baş ettin? Yeni bir tane mi aldın?
<sighs> Ya baş edemedim. O hala baş edemediğim, hayatımdaki en büyük, en fena duygu.
Ne demek?
Yani bir sürü kayıplar yaşadım. Kaç yaşındayım?
Yaşadın mı? Yaşadın mı büyük kayıplar?
Yani yaşadım dedemi, teyzemi, bir sürü sevdiklerimi kaybettim ama böyle değil.
Hmm.
Ben hiç bu kadar büyük bir acı yaşamamışım. Evladım yani o bir ay sonra 18 olacaktı ve biz 2,5 aylıktan beri ve her yerde özellikle son yıllarında yani her yerde turnelere yani sete yani şehir dışına gidiyorsam tabii ki götürüyordum.
Kaç yaşındaydı Şati? Oo, çok çok iyi bak. Geliyordu seninle birlikte.
Yani o hayvan almayan, evcil hayvan almayan otele zaten gitmiyorum. Yol arkadaşımdı. Çok neyse ki yani biz eşim de ben de çok hayvan severiz. Onun da 2 kedisi var şimdi benim olan. Şati'den sonra o bana çok teklif etti. Hadi bak şurada şöyle bir kedi var. Hadi onu evlat edin, hadi alalım hayatımıza. Ben de böyle bir yara bandı gibi şey yapmak istemedim yani Şati'nin üstüne.
Haklısın. İnsan düşünürken bile kötü hissediyor değil mi kendini?
Reddettim bir süre. Evet, evet yani o öyle bir şey kendinden tabii ki gelecek.
Ama onun bir süresi var, o Evet.
Ayrıca zaten yani şu aralar yani zaten ne kadar çocuğa yuva yapabiliyorsak çevremizde.
Evet, yapmamız lazım.
Sonra bir fotoğraf attı, bak böyle bir çocuk var diye ayağına dolanmış, daha bir aylık bile değil bir tekir. Getireyim mi bunu eve dedi.
Çabuk getir dedim. <laughs> Girdi hayatımıza.
Peki biraz aşk üstüne konuşalım. Eşinden de bahsettin. Sevgi Soysal 3 kere aşık olmuş, 3 kez evlenmiş. İnsan kaç kere aşık olur Deniz? Sen ilk aşkını hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum tabii. Yani adına aşk dediğimiz o ilk heyecanlanma duygusunu.
Evet, onun adını bir tek sen koyabilirsin. Aşk diyorsan aşktır. O kadar.
Tabii tabii, yani o ilk karşı cinse karşı hissettiğin ilk kıpırtı yani.
Bitmiştir. Evet.
Tabii ki hatırlıyorum.
Kelebeklerin ilk uçuşması bu.
Bence insan sınırsız aşık olabilir yani bununla ilgili böyle şey büyükçü ay hayatı öyle bir şey yok.
Olabilir değil mi? Bir sınır koymayalım yani. Evet.
Tabii ki sınır koymayalım. Yani bu hayatın sana ne verdiğiyle, ne aldığıyla, nereye gittiğiyle, hayatı yaşayış biçiminle sınırsız aşık olabilirsin.
Evet. Değişen koşullar, insanın dönüşmesi.
Tabii ki. Aşkı hayatının neresine koyduğunla, ona ne kadar alan verdiğinle, ne kadar çabuk tükettiğinle, bir sürü şeyle alakalı.
Evet. Tabii. Çünkü kabul edelim, hayatın bütününü kapsamıyor aşk maşk.
Tabii tabii tabii, %100.
Sevgili, eş.
Tabii tabii. Dönüşüyor, değişiyor, güzelleşiyor.
Hatta çocuklar.
Tabii.
Evet. Peki şeyle Bilgehan'la, eşinle Bilgehan Baykal'la nasıl tanıştınız?
Bir yemekte tanıştık ama aslında sevgili Zuzu, Zuhal Olcay. <laughs> Evet, yani bana 2 sene öncesinden 2020'de ondan bahsetmişti.
Evet, sizi tanıştırdı değil mi?
Onun damadının en yakın arkadaşlarından biri. Ya bir çocuk var ya aslında ne kadar uyarsınız bak falan diye. Benim de hiç işim olmaz böyle, ne alaka dedim Zuzu yani hiç. Öteledim hiç öyle bir yani ne münasebet dedim ayrıca o dedim yani böyle şey gibi dedim yani öyle eski usul hiç olacak bir şey gülerim ben dedim öyle şey olur mu?
Görücü usulü. Yapacaksa Zuhal Olcay yapsın ama.
<laughs> Evet, bir taraftan da yani Zuzu bunu diyorsa yani beni bilir yani hani neyi sevip neyi seveceğimi bir de o bilir ya hani artık üzülmemi istemiyorsa yani beni ağırlayacak hayatta yani bana iyi gelecek beni konforlu hissettirecek bir ruh aradığımı da biliyor.
<laughs> Tabii tabii. Evet. Bazı şeyleri düşünmüş, halletmiştir de söylüyordur diyorsun değil mi?
Evet. Sonra 2 sene sonra yani artık biz bir yemekte Zuzu arkadaşlarımız falan bak dedi üst masada kim var dedi. O da o sırada oturuyordu Arnavutköy'de yani yanının yanında bir yerde oturuyordu. Oranın sahibinin de işte yani Zuzu'nun damadının da yakın arkadaşı ama onun da haberi yok. Gelsinler mi kahveye dedi. Yani bizim masa ya gelsinler ne olacak ki dedim hiç alakam yok çünkü sıfır yani ve çok rahatım hiç. Geldiler. <laughs> Kahve içtik beraber.
Ve bir daha gitmediler.
Sonra bir yemek yedik ve gerçekten de Zuzu doğru tahmin etmiş yani.
Bu Zuzu Kod isimli Zuhal Olcay'ın hayatındaki yerinden de bahsedelim.
Zuhal.
Çok yakınsınız biliyorum.
Evet, çok seviyorum onu.
Çok.
Sonra nikah şahidimiz oldu çünkü yani o olmasında kim olsundu.
Ne cesaret. Evet. Nikah şahitliği zor iştir.
Ama yani o tanıştırdı bizi yani tabii.
Evet.
Çok kıymetli Zuzu benim için çünkü yani her oyuncunun yani kadın erkek kendi hemcinsi çok hayranlık duyduğu bir üst nesli vardır ya. Benim için o Zuhal Olcay'dı.
Bence olmalıdır. Yoksa da edinsinler.
Tabii. Tabii yani Böyle her şeyiyle çok beğendiğim bir kadındı okurken de. Yani işte çok güzel, çok duruşlu, çok omurgalı, çok iyi şarkı söylüyor, çok iyi oyuncu.
Hı hı.
Yani her anlamda ne kadar böyle hayranlıkla. Sonra biz İffet'te 2011 yılında beraber oynadık ve ben yani pek oynayamadım onu seyretmekten ve hayranlığımdan.
Peki sana son sorum. Biraz Duygu Asena'dan konuşalım. Çok önemsediğini biliyorum. Sevgi Soysal'dan bir anlamda bayrağı devralmış birisidir Duygu Asena.
Evet, evet.
Sende çok büyük bir etkisi olduğunu biliyoruz. Neden?
Bir sürü nedenden yani ben
Zuhal'le de bundan bahsetmiştik. Duygu Asena'dan senle de bahsetmiş olalım.
evet, evet. Yani Zuzu'yu izlerken o programı ben hemen yani Duygu Asena ile ilgili bir hani araştırma falan da yaptığım için hani çünkü bir işte aslında Özgürsün dizisinde ondan etkilenen bir kadını oynadığım için onun ayrıntılarını da yani Sevgi Soysal'ın çok bilmiyordum hayat ayrıntısını ama Duygu'nun daha çok bildiğim için çok öncesinden şey yapmıştım.
Çember kapansın. Tabii. Evet. Tabii.
Bir de zaten Zuzu'yla çok... Bir de Zuzu aslında Özgürsün'de Duygu Asena'yı oynadı.
Evet.
O yüzden bir de o kadar güzel benzettiler falan, çok tatlı bir anı kaldı. Ya, Duygu Asena ben yani o ilk gençliğimde ortaokulda okuyup böyle altını çize çize beni derinden etkileyen kadın yazarlardan biri. Yani gazeteci kimliği, duruşu, o kadınca hayat hikayesi, o yani döneminin yani bu kadar bayrak taşıyanlarından biri olması tabii ki genç ve biraz anarşist ruhlu bir kadın olarak seni çok tetikliyor ve kahramanın olmaya aday oluyor.
Evet. Bir tür rol modeli dönüşüyor değil mi?
Evet, evet, evet. Yani kıymetlimdir.
Bugün de adının çok hoş bir biçimde yaşatıldığını biliyor olmak insanı mutlu ediyor.
Çok.
Biliyorsun şeyi var, roman ödülü var.
Ne güzel yani hiç aklıma gelmezdi.
Duygu Asena
Büyüyeceğim, onunla ilgili böyle oturacağız bir programda, bir tiyatrocuyla onu konuşacağız falan. Ne kıymetli hayat. Bak işte babaannemin dediği gibi şükredecek ne çok şey.
çok, çok, çok.
Şu an bile şükretmeye değer. Yani.
Duygu Asena roman ödülünü kazanan kadın yazarları takip etme şansın oluyor mu? Olağanüstü, olağanüstü şeyler.
Aa, hemen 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 araştıracağım.
Lütfen hepsini yani çok iyi yazarlar var.
Hemen araştıracağım.
Arlin Çiçekçi, Irmak Zileli çok çok önemli şeyler kazandı. Kadın orada da şeyi devam ediyor yani çok önemli bir, hala hizmeti devam ediyor yani oradaki mücadelesi devam ediyor.
Hmm. Değil mi?
Onu da almış olduk sevgiyle, saygıyla.
Evet.
Şu başta konuştuğumuz kavramlara bir dönelim istersen. Yıllarca dert ortağıyla, şiir defteriyle avunmuş hanımefendi. Beyaz şairimiz ve sonunda hayallerine kavuşmuş. Sen hiç imkansızın peşinden gittin mi? Oyuncusun ya ve oradan bir şey yakalayabilirsin bence.
Yani imkansızın, yani imkansız İmkansız kelimesi biraz şöyle göreceli bir şey. Yani aslında zora da imkansız diyor olabiliriz. Yani zorun peşinden gittim.
Evet.
O kimine göre imkansız ya. Yani benim imkansızım zor gördüğüm.
Bence yakaladıktan sonra, yani imkansızı başardıktan sonra zor zora geçiyor o.
Zora geçiyor. O yüzden de günün sonunda ben onu zor diye tarif ettiğim için şu anda geriye dönüp baktığımda imkansız diye tariflendiremiyorum.
Evet. Evet. Evet.
Ama evet, zaten kolay olanın bir cazibesi yok ki. Yani o zor olanın hep peşinden gidiyoruz. O bizi baştan çıkarıyor.
Niye hayatta herkes, çoğu insan kolayın önünde sıraya giriyor o zaman Deniz?
Ne bileyim, yaşam yorgunular herhalde ya da çok o çoğu insan.
Hiç yorulmadan giren var. İşe kolayın önünde başlayan var.
Anlayabiliyor musun sen bunu? Ben hiç anlayamadığım için bir şey veremiyorum sana.
Yok, anlamıyorum. Anlamıyorum.
Yani hiç sıfır anlıyorum. Yani bir manası yok yani.
Anlamıyorum, onun için soruyorum. Ha.
Ne anlamı var ki? Niye geldik ki bu dünyaya? Hakikaten bunu şey olsun diye söylemiyorum.
Mücadeleye mi geldik?
%100.
Öyle mi?
%100 yani. Bir şey için savaşacağız ya.
Günümüzü gün etmeye gelmiş olamaz mıyız?
İşte o direnmek kelimesi öyle güzel ki. O gününü gün etmek için önce onu bir kazanacaksın. O muhteşem bir şey. Yani kazanmak tabii büyük bir rekabetten doğan bir kazanmak değil. Hayır. Haklı bir fikrin, bir yolun, bir şeyin mücadelesi sonunda inandığın bir şeyin savaşını vermek.
Anladım.
Ve sonunda da ona dair bir kazancının olması. Bir mücadele, hayatta mücadelesizlik hayat mı ki? Değil ki.
Evet.
Tatsız.
İkimizden farklı düşünen birisi lazım burada bir tartışma çıkması için. Bu konuda aynı düşünüyoruz.
Evet. Ya o kolaycılık yani bilmiyorum ki hiç anlayabildiğim bir şey olmadığı için buraya empati kuramıyorum mesela hiç.
Haklısın bence. Eğlenceli de değil zaten.
Değil, hiç değil. Çok sıkıcı.
Avunmak hepimizin yaptığı bir şey. Perihan Hanım da hayallerini gerçekleştiremediği noktada bu eyleme, avunma eylemine başvurmuş. Sence avunmak güçsüz insanın işi midir? Gerçekler ağır gelince avunma şeyine mi, mağarasına mı kaçıyoruz acaba?
Eğer bunu bir yaşam biçimi haline getirdiyse evet, bazen güçsüz insan ama bazen çaresizlikle avunmak zorunda kalırız yani ne yapalım yani.
Belki bir yaşamaya bakma biçimidir, değil mi?
Çocuğun olmuyorsa çocuğun olmadan başka çocukları bilmem ne yaparak avunursun yani bu bir çare, bu bir güçsüzlük değildir.
Tabii. Hı.
Bu yaşamı dönüştürme biçimindir ama yaşam seni buna şey yapmıştır. Bazen avunmak zorunda kalırız, bu hayatın bir şey ama bunu bir yani her şeyden böyle şey yaparak avunarak bunu bir yaşam biçimi haline getirmek tabii ki zayıflık yani o.
Zorlamıştır.
Önce direneceksin ama sonra teslim olman gerekiyorsa olacaksın, dönüştüreceksin, yapacak bir şey yok. Her şey olmuyor hayatta.
Avunurken gücünü toplayacaksın.
Tabii tabii yani bir mola gibi düşünebiliriz onu.
Tamam. Peki. Peki Perihan Hanım'ın, beyaz şairimizin müthiş bir meydan okuma tabii. Yani onun hayatı. Okula gidemiyor, babasından okuma yazma öğreniyor, şair oluyor bir biçimde. Oraya kadar da hayallerini erteliyor. Senin hayatında öyle bir zaman zarfı, bir süreç oldu mu? Mesela ailen veya sevdiklerin için hayallerini ertelemek gibi şeyler yaşadın mı?
Biraz çocukluğumu ertelemiş olabilirim.
Neden?
Çünkü çok Çok, yani niye böyle bir şey girdim ki şu anda bilmiyorum, böyle geldi. Yani onlar yüzünden biraz çabuk büyümek zorunda kalıp aslında kendime, onlara değil de kendime karşı böyle bir özrüm olabilir. Ben çocukluğumu, büyüklerim, ailem, yani çocukluğumu biraz erteledim.
Onlar kim?
Ben daha geç yaşadım çocukluğumu. Yani her şeyi kendim yaptıktan sonra. Şimdi daha çocukluğumu yaşıyorum mesela. Yani şimdi daha çocuğum.
Güzel bir nokta. Biraz açar mısın bunu?
Evet, yani biraz fazla küçükken sorumluluk almak, işte anne baba onların arasındaki çok mutlu çocukluk anılarım yok ve onların arasında o iki tarafı da dengeleyen bir karakterdim hep.
Hmm.
Ve bunu da çok normalleştirmiştim hayatımda. Büyüyünce anladım ki bu çok zalimceymiş bana yapılan.
Herkesinki böyle değilmiş. Ha bir de herkesin hayatı bu değilmiş.
Evet, değil.
Ha.
Ve sonra kızdım bunu anladığımda aslında en çok anneme.
Bir de sen ablasın değil mi?
Çünkü ablayım.
O da var yani. Bir de erkek kardeş sorumluluğu da
Ama bunu bile isteye ben yaptım, kimse bana ama şimdi düşündüğümde yani ben anne olsam ben çocuğumu böyle bir durumda bırakmaz falan deyip bir önce tabii ki hemen hemcinsin olduğu için anneye bir böyle bir şey yapıyorsun.
tepkiselleşiyorsun. Ha.
Sonra barışıyorsun hayatla. Öyle değil, o zaman öyle değildi. Kim yani?
Kim bilir bilmediğin neler var falan.
Tabii ki.
Evet.
Ama sonra o yaşayamadım yani ben hiç şımarmadım. Yani ben çok derli toplu bir çocuktum yani. Sonra şımarma hakkımı daha büyüdükten sonra yani adını ne kadar şımarabilirim ki ben zaten bir Oğlak burcuyum yani. <laughs> Yani o kadar şımara tabii yani o ben daha yani ben ne kadar şımarabilirim o kadar şeyim yok, kocaman sınırlarım yok ama yani bir bilirim yani sağımı solumu ama daha hata yapma lüksümü artık kendime veriyorum, şımarabiliyorum.
Nasıl oluyor Oğlak Burcu? Sorumluluk sahibi. Anladım.
Aa ben böyleyim diyebiliyorum artık. Biraz daha o yaşayamadıklarımı azıcık şükür ki çevremde de kendimi ifade ettiğim insanlar var. Biraz beni azıcık eğleyeceksiniz dediğim. Onlar da anlıyorlar.
Çünkü onlar artık senin seçtiğin çevre.
Evet, evet.
Yani.
Artık annem, babam da bu durumu şey yapıyor.
Evet.
Daha
Etrafında kim varsa onlardan sen sorumlusun artık.
evet, evet. Artık benim insanlarım var.
Çünkü sen yaptın.
Evet, evet.
Sen yaptın çünkü. Evet. Peki Perihan Hanım'ın dert ortağı var. Anı defterleri, günlükleri filan. Senin var mı öyle? Yazar mıydın?
Ben de yazardım. Eskiden de, küçükken de yazardım.
Küçük mü başladın? Ben mesela kızıma çok küçük önerdim. Yani bu günlük yazmalısın, hayatta harika bir şeydir falan.
Bizim zamanımızda zaten günlük çok vardı.
Mecburdu.
Bir hatıra defteri vardı, bir de günlük vardı ayrı.
Biz seninle aynı zamandan değiliz ama senden biraz eski de bizde de neredeyse mecburiydi.
Yani ama yani aynı jenerasyonun şeyiz yani.
Evet, terbiyen aynı senin.
<laughs> Ankaralılık bir de.
Evet.
O hatıra defterine arkadaşlar herkes bir şeyler yazardı.
Evet, Ankara.
O bu beyaz sayfayı bana ayırdığın için diye başlayan.
Yazar falan.
Bir de günlük vardı ve ben yazardım.
Günlük vardı tabii.
Sonra şimdi de çok, ben çok şey bir insanımdır. Ajandam hep yanımdadır. Her şeyimi yazarım ben. Yani hep yazarım yani o kalem, defter.
Telefonu böyle yapmıyorsun, kağıt kalemle mi yazıyorsun?
Telefona garantici olduğum için telefona tekrar yedeklerim şeyleri ama duygularımı telefona yazmam.
<laughs> Hala evet, kağıda döküyorsun.
Duygularımı kesinlikle ve yani en büyük hobim yurt dışı seyahatlerinde de buralarda da
İzlenim.
Yani iner inmez uçaktan kırtasiye nerede var? Yani direkt yani böyle hemen en güzel kırtasiye.
Ha, tabii. Kırtasiye manyaklığı dediğimiz.
Evet yani art shoplar ve yani binlerce defter, binlerce kalem.
Tabii.
Yani büyük paralar veririm kalemlere mesela. Bir ayakkabıya vermeyeceğim parayı kaleme veririm.
Bu bir hastalık meselesidir yani.
Çok seviyorum.
Benim evim kırtasiye dükkanı gibi.
Evet.
Peki bu şeylere, günlüklere hala dönüp zaman zaman bakıyor musun kendi yazdıklarına?
Bakıyorum, bakıyorum.
Nasıl oluyor?
Çok enteresan, çok tatlı. Bazıları Ankara'da, Ankara'ya eve gittiğimde, evet, orada da özellikle bırakıyorum mesela bazılarını orada.
Annen de mi? Annen.
Hep şeyler var, vesikalık fotoğraflar var mesela. Hep saklamışım, ben de o çok fazla yani. İlk sinema biletimi saklamışım, tiyatro biletimi saklamışım.
Ha, çok tatlı.
O arşivcilik çok çok hoş. Hala da çok hoşuma gider. Yani çok benim için kıymetli bir oyunun biletini mutlaka saklarım.
Sonra benim yaşıma geldiğin zaman benim gibi bir çöp ev sahibi olma da çok biriktiriyorum ben de.
Olsun. Ya bazı şeyleri eliyorsun o zaman ama bazıları kalıyor.
Eğiliyorsun. Taşındıkça eğiliyorsun. Evet, evet tabii. Peki, şahane. Hikayemizin kahramanı bir şair. Sen de şiir seviyorsun, onu biliyoruz bir kere.
Seviyorum.
İkinci Yeni'yi çok sevdiğini biliyorum.
Seviyorum.
Yani işte Edip Cansever.